31 Mayıs 2021 tarihli Cumhurbaşkanlığı kararnamesi sizleri de endişeye kaptırdı. Tabii bunun 1 Haziran 2021 tarihinde resmi gazetede yayınlanmasıyla beraber bozguncular ortalıklara döküldüler ve sizleri daha da endişeye sevk edecek şekilde haberler yaptılar televizyonlarda, gazetelerde. Bunları izledik ve bunlar konusunda sizi uyardım. Cumhurbaşkanlığı'nın bir kararnamesi var. Bu kararnameyi ben okudum iki tane, bir tane değil. 4025, 4026 numaralı. Şimdi burada bir 0302 2021 20 tarihi var bir tanesinde. Şimdi buna baktığınız zaman bu ne demek istiyor diye anlamıyorsunuz bundan bir şey. Yani ortada İngilizce'de ben meeting English, yani toplantı İngilizcesi diye ders aldım. 2 kredilik doktora yaparken üniversitede. Şimdi bir toplantıdasınız veya bir bildiri sunuyorsunuz. Ya birisi size bir soru sordu. Sorunun cevabını bilmiyorsunuz. Ama orada taktik var. Nasıl oyalayacaksınız? Nasıl onu geçiştireceksiniz? Taktik de şu. Say nothing. Söyleme, hiçbir şey söyleme. Şimdi Cumhurbaşkanlığı kararnamesi böyle ortada bir duruyor. O tarihe bir bakıyorsunuz. Acaba bu ne diyor diyorsunuz. Bu başlangıç mı nedir? Şimdi ben bu arada tabii telefon görüşmelerim de oluyor bazı kişilerle. Bu tarihi kimsenin anladığı yok. Sadece onu işte Maliye Bakanı, Hazine ve Maliye Bakanı belki biliyordur. Bir de işte Gelir İdaresi Başkanlığı. Şimdi arkadaşlar buradan ne sonuç çıkarttılar? Hemen ertesi gün, yani 1 Haziran günü resmi gazete yayınlanır yayınlanmaz paylaşıldı diyorlar. Almanya'dan paylaşıldı, işte şu ülkelerden paylaşıldı falan. Gazetelere bakın, Cumhuriyet Gazetesi'dir, işte Sözcü Gazetesi'dir. Bu televizyonlardaki işte Avrupa'da yayın yapan kanallarda hepsi nedir? Paylaşıldı diyor size. Siz de okuyorsunuz. Allah, ben şimdi ne yapacağım? Paylaş. Arkadaşlar hiç paylaşma yok. Bunlar yalan yazıyorlar, yalan söylüyorlar. Yani televizyonda biliyorsunuz Milli Baykuş koyduk adını artık U diye. Uğursuz uğursuz ötüyor diye ama onun türevleri de var, sadece o değil. Ne yapıyor? Diyor ki paylaşıldı diyor. Alttan yazılar geçiyor falan filan. Bu arada CHP'li milletvekili Eskişehir Utku Çakırözer programa bağlanıyor. Ama metiyeler düzüyor bu yalan söyleyene. Bakın Utku Bey'in çok büyük yanlış. Şimdi adam yalan söylüyor. O ona metiyeler düzüyor. Ama en sonunda diyor ki ya diyor bu o paylaşıldı dediniz ya diyor, o paylaşılmadı diyor. Ha arkadaşlar. Ya çıkıp açık açık söyleyecek. Aynı şekilde ne yapıyor? O Ali Gülen var. Sabah gazetesi muhabiri eskiden, şimdi Sözcü gazetesi. Hep örnek verdim. Yani bu yıl ilk aylarında internette programa katılmış, internetten canlı yayın yapıyorlar. O diyor ki 54 ülkeyi Türkiye verdi diyor. Yani böyle tepeden aşağıda gurbetçiye bakıyor. İşte bakın verdi diyor falan.
Buradan kral aldırmayacak tip. Bu böyle tip. Yani kendini çok beğeniyor. İşte bilgili falan gözükmeye çalışıyor. Bu arada Utku Bey yine bağlandı programa. 15 dakika sonra dedi ki vermediler. Ne oldu? 4 Mayıs'ta bakanımız ne dedi? Vermedik. E şimdi ne diyorlar? Aynı kişiler ne haber yapıyor? Haziran'da verdi diyorlar. Vermemiş. Ortada kararnameler var ama verilen bir şey yok. Milli Baykuş'un programında ne diyor? İşte verildi Türkiye'yi Almanya Malmanya diyor. Ondan sonra diyor bir Ankara'ya diye avukatımıza bağlanalım diyor. Avukata bağlanıyorlar. Şimdi arkadaşlar telif hakları olduğu için şimdi buraya koyarsam onu kaydettim ama. Arkadaş bir linkini gönderdi bana. Onu kaydettim. Kayıtta duruyor. Şimdi burada yapsak telif hakkı, malif hakkı bizi YouTube'a şikayet ederler. Anladınız mı? Onun için şey yapamıyorum. Ne diyor orada? Ya paylaşıldı diyorlar. Güzel. Ondan sonra avukata bağlı. Avukat ne diyor? İlk uçağa binin diyor, Ankara'ya gelin diyor. Türkiye'ye gelin diyor. Neye? 1000 euronuzu da yanınıza alın tabii. Tabii onu söylemiyorum. Ya paylaşılmış, daha yapacak bir şey var mı? Yok. Yine gelin diyorlar. Ve bunu ben arşivime kaydettim. Arkadaşlar bunları niye seyrediyorsunuz siz ya? Ondan sonra paraya kapılıyorsunuz. Telaşa kapılıyorsunuz. Yani burada paylaşım paylaşım yok. Türkiye bir adım atmış. Paylaşırsa Eylül ayında paylaşacak. OECD takvimi öyle. Eylül'de de daha fazla zaman var. Bakan ne dedi? Maliye Bakanı Lütfi Elvan Mayıs ayındaki açıklamasında dedi gurbetçiyi mağdur etmeyeceğiz dedi. Ha bunda ne oluyor burada? Ben size hep ne yapıyorum? Belgeli ve konuşuyorum. Benim gibi bir kişi daha biraz daha size böyle aynı paralelde konuşma şey etmiş, video olmuş. Bir iki gün önce şey etmiş. Gönderdiler bana, seyrettim onu. O da doğru. Yani o da doğru konuşuyor. Aynı benim gibi. Yani ortada bir kararnameli var ama paylaşım yok. Ortalıkta bilgi kirlenmesi var mı? Var. Ya bunu niye yaptılar? Çünkü ben bunun belgesini koyduydum ortaya. Benden alıp haberlerde sunuyorlar. Şubat ayında Avrupa Birliği'nin diplomatları topluluğunun işte bakanları falan toplantı yapıyorlar. Türkiye diyorlar ki sen paylaşım yapmamışsın bize söz verdiğin gibi. İşte sana Mayıs ayının sonuna kadar süre veriyoruz. Yoksa seni kara listeye alırız. Gri listede Türkiye. Bunu diyenler kim? Kara listeye aldırtmayı isteyenler kim? Yunanistan, Güney Kıbrıs, Fransa ve Avusturya. Ve kararda da şu diyor. Yazmış oraya, notu düşmüşler. Bunlar da diyor Türkiye'ye diyor Akdeniz'deki Türkiye'nin hareketliliği nedeniyle Türkiye onu oradan gıcıklar. Yani bahane bu şey nedir o otomatik bilgi paylaşımı ama onların derdi Türkiye'yi kara listeye aldırtmak, Türkiye'yi zor durumda bırakmak neden? O Akdeniz'deki hareketlilik yüzünden. Almanya'da diyor ki ben Türkiye'yi kara listeye aldırtmıyorum diyor. Belgesini istiyor musunuz? Buyurun.
Evet. Türkiye 31 Mayıs'a kadar bir şeyler yapması lazımdı. Ne diyor? Mayıs'ın sonu diyor. Türkiye'de ne yapmış? İki kararname çıkmış, Cumhurbaşkanlığı kararnamesi. Dediğim gibi o 0302, yani şu 3 Şubat 2020 bir şey geçiyor orada. Onu anlayana beri gelsin. Yani ben kimlerin anlamadığını da biliyorum ama fazla konuşamayız size tabii. Onu anlayana beri gelsin. Ya orada Türkiye bir adım atıyor, bir manevra yapıyor. Yani gurbetçi ne diyor bakan? Mağdur etmeyeceğim diyor. Mağdur etmeyecek şekilde bir manevra yapmaya çalışıyor. Hemen onun daha kararnamenin ne içeriğini tam tamına anlamadan evet diyor, tamam diyor, paylaştı, 2019'da verecek. 2019'u nasıl verecek Türkiye? 2019'u nasıl verecek? Gelir İdaresi Başkanlığı'nın rehberi de ne diyordu? Almanya dahil 5 ülke var. Onların 2019 verileri verilmeyecek diyordu devlet. Sen onu yapmışsın, biz kaydetmişiz onu. Eğer onu verdiği zaman ne olur? Devlet büyük bir ne diyeyim size zor durumda kalır ve isteyen mahkemeye de verir onu. Bana vermeyeceksin diyorsun bana, ondan sonra veriyorsun beni. Onların hakkı var. Diğer 54 ülkenin hakkı yok. Onlara demiş Gelir İdaresi Başkanlığı'nın 25 Ağustos 2020 tarihli veri rehberinde Letonya'dan Norveç'i verdik. Bu 54 ülkeyi de Eylül ayının içinde vereceğiz. Oradan ondan sonra attılar onu Aralık ayına. Ondan sonra da paylaşmadılar. Niye? Ortalık bizim bak bu kaçıncı videom? 96. video. Ekim, Eylül ayı başından beri çırpınıyorum sizler için. Her konuda da ayrı ayrı videolar yaptım. Ve mantıklı olarak konuşan ne oldu? Bir biz varız. Bir kişi daha gördüm. Onun da linkini, videosunu seyrettim. Dün en son video yapmış bir tane. Ama o benim gibi böyle her konuda değişik sizler için videolar yapıyor. Belgeli bir tane daha video yapmış. O da benim seyrettiklerim. Baktım benzerini söylemiş. Kendisine de yazdım. Diğer başka kimse yok. Herkes nasıl sizin paranızı cebinizden alırım diye telaşında veyahut işte hükümete nasıl çakarım diye. Yani siyasi ve parasal rant var burada. Yani Cumhuriyet Gazetesi'nin ben şeyini görmedim ama bilgisi geldi bana. Hemen demiş paylaşıldı demiş. Ondan sonra da kişisel verilerin koruma kanununa bu aykırıdır diyor. Allah'ım ya Rabbim ya. Yani yaptık. Rehberi okuyun, öyle haber yapın. Öyle bir şeyler şey edin. Milletvekilleri de doğru dürüst rehberi tam tamına özümsememiş yani. Onu da görüyoruz. Ya paylaşım yapıldığı zaman bir de yani 2019 orada bir şeyler geçiyor ama 2019'u veremezsin. Çünkü OECD'nin kuralına göre bir sene önce vermen lazım. Yani verilecek 31 Aralık veya o Aralık 2020'nin verileri. 2021'de.
Ha, bizim bürokratlar bazı şeylere çakmayanlar olabilir bu işi. Tam tamına özünlememiştir. Onlarda da öyle. Yani rehberde eksiklikler vardı. Ha, orada derse ki yanlışlıkla patline gönderirseler olur mu? Olabilir ama biz ne yapıyoruz? Devamlı uyarıyoruz. Devamlı bilgilendirme yapıyoruz. Bu konuda dediğim gibi 96. videom. Didik didik inceliyorum. Herkes görüşüyorum. Fikirler gönderiyorlar bana. Normalde diyorlar şöyle şöyle bunun hakkında ne düşünüyorsun? Ama ben ne yapıyorum? Belgelerle ne yapıyorum? Siyasetçi gözüyle de bakıyorum olaya. Her zaman ne diyorum? Şimdi de posteri arkaya astım ki Helsinki, yani benim 7. seçimim bu. Yine belediye seçimleri var şimdi. 2 kez milletvekilliği, 4 kez belediye, bir kez de Avrupa Parlamento seçimlerinde aday oldum. Numaram arkada gözüküyor 763. 754 ile de bizim partinin Avrupa Parlamentosu milletvekili gelmiş aday olmuş. Hepimiz eşitiz. Herkesin bir numarası var. En fazla oy alan partinin kazandığı diyelim 5 tane mi kazandı? Onlar için en fazla oy alanlar sıralama yapıyor. Yani burada halk sıralama yapıyor. Parti sıralama yapmıyor. Seni birinci sıraya koyayım, ikinci yok. Eline alıyorsun broşürünü, sokak sokak dolaşıyorsun. Sosyal medyada propagandanı yapıyorsun. Senin numaranı yazıyorlar. Finlandiya Meclisi'nde 200 tane milletvekili var. 176'sı seçildikleri bölgelerden adaylar. Belediye meclislerine. Başbakan dair Tampere şehrinde. Başbakan gidip belediye meclisine aday olmak istiyor. Niye? Orada diyor halkımın, bölgemin dertlerini, sıkıntılarını görüşürüm. Çünkü valilik sistemi yok. Şeyleri belediye meclisleri yönetiyor. Biz giriyoruz burada ne yapıyorum? Size siyasetçi gözüyle de yorum yapıyorum. Ha, Türkiye'de var siyasetçiler ama seni listenin başına koydum veya şurasına koydum. Burasına koydum. Gel Avrupa'dan seni buraya getireyim. Araştırmıyor ki bu, yani buradan doğru dürüst işi bilen bir adamı getirip oraya koyalım. Yok. Böyle şey de yok. Siyasetçi çekirdekten yetişmiyor. 18 yaşında da seçim günü dolduracak bizde aday var. 18 yaşında kızcağız seçim günü aday 18 yaşını doldurup için aday olabiliyor. Olmuş. Ne olur? Şimdi broşür dağıtıyor. 100 tane oy alır. Öbür seçime girer 4 sene sonra veya 2 sene sonra. Öyle öyle çekirdekten yetişiyorlar. İşi biliyorlar. Ha biz de ne yapıyorsun? Parti başkanına yaranayım biraz. O beni birinci sıraya koysun, ikinci sıraya seçilecek yere koysun, seçileyim. Ondan sonra yat, yan yan yat, yan gel, yan gel yat. Al elini kaldır, indir. Elini kaldır, indir. Milletvekili. Ondan sonra çıkıyorlar. Bize yorum yapıyorlar arkadaşlar. Kusura bakmayın yani. Rehberi iyi okuyun. Hükümet ne yapıyor? Bir manevra yapıyor burada. Siyasi çıkarlarınızı unutun. Yani buradan bir şey kapam diyor. Gazeteci ne yapıyor? Ulan diyor nasıl buradan hükümete vururum? O oradan diyor nasıl vururum oradan diyor. Ya hükümetin tamam seçilmiş, seçilen Finlandiya'da 4 seneliğine icraatını yapıyor. Biz de seçilmiş 5 sene. O icraatını yapacak bürokratlarından toplanıyor, şey diyor. Senin elinde bir şey yok ki. Gel mecliste görüşelim. Neyi görüşeceksin? Daha rehberi doğru dürüst okudun yok. Rehberi daha doğru dürüst okudun yok. Gel mecliste görüşelim. Kim görüşecek onu mecliste? O rehberi okuyup anlayacaklar mı? Yok.
Gelir Dairesi Başkanlığı gurbetçi düşünmeden hareket ediyordu. Kim atmış buna? Mustafa Yeneroğlu gene çıkmış ortalıklara. Kardeşim sen 2017'de bunu biliyordun. Niye bile bilgilendirmedin milleti? Ha? Senin başkanın Ali Babacan da 2011 yılında buna atmış imzayı. O niye bilgilendirmedi o zaman? Başbakan her şeyi bilemez. Size bırakmış, siz yapın diye. Attın imzayı. Ondan sonra geldi meclisten 2017'de geçti. O zaman da Babacan oradaydı. Sen de oradaydın. Niye millete bağırıp çağırmadınız? Aralık 2019'da bu ne yapmış? Yürürlüğe girmiş. Gene niye bağırıp çağırmadınız? Hepinize sesleniyorum ya. Niye bağırıp çağırmadınız şimdi böyle şey yapıyorsunuz, gurbetçiyi zor durumda bırakıyorsunuz. Hükümet manevra yapıyor. Hükümet ne diyor Maliye Bakanı Lütfi Elvan? Diyor ki biz gurbetçiyi mağdur etmeyecek şekilde çalışıyoruz diyor. Ben gene biliyorum, size şunu söyleyeyim. Bunlar çalışıyorlar gurbetçiyi mağdur etmemek için. Bir yol arıyorlar. Zamana oynuyorlar. Maliye Bakanı'nın açıklamalarını istiyor musunuz? 4 Mayıs 2021 tarihi. Buyurun. Bunları diye Maliye Bakanı 4 Mayıs'ta diyor. Ondan sonra Mayıs ayının sonunda hoppala gurbetçi mağdur edecek şekilde paylaşım yaptı. Ya paylaşım yok ya. Yapılırsa da Eylül ayında yapılacak. Benim tahminim bunlar Eylül ayına kadar bir şeyler yapacaklar. Ufak tefek yani eskiden ne yapmışlar? İmzalamış şey yürürlüğe girmiş 2019 yılında. Norveç'le Letonya'nın yani şey yem atmışlar böyle şeylerini vermişler, nedir o? Bilgilerini vermişler 2018. Yani iki tane ülkeye vermişler. Hepsini vermiş. Ama çok sıkıştırınca geçen senenin 25 Ağustos 2020 tarihinde ne yaptılar? 54, ondan sonra 59 ülkeye vereceklerdi. Ya bu kadar basit. Gene ne yaptılar? Vermediler. Gitmişler toplantıya, vermemişler. Seni kara listeye alırım. Gene yok. Yani ne demiş? Mayıs ayının sonuna kadar süre. O arada bir hareketlilik yapmış. Bunu getirip oturacak. Mustafa canım gel buraya. Biz böyle böyle yaptık ama şöyle bir manevra yapıyoruz, sana anlatalım. Utku Bey gel buraya, sana da anlatalım. Ya bunun meclislik işi kalmamış veya birini anlatacak. Gidin ondan sonra çıkın millete anlatın sonradan. Ondan sonra çıkın millete anlatın. Avrupa topluluğu baksın bunlar bize böyle yapıyorlar. Veya mecliste getirin sizin istediğiniz gibi karar alsınlar. 6 milyon gurbetçiyi mağdur etmemek için Türkiye paylaşım yapmıyor. Canını okurlar. Böyle bir bahane olmaz. İngiltere gibi yapacaksın. Ne İngiltere öyle bir şey yaptı mı mecliste? Yok. Ne dedi? Koronadan Brexit'i bahane ettik. Paylaşmadı geçen sene. Paylaşım yapamayacağım dedi. İsviçre ne dedi Türkiye için? Ben dedi Türkiye'nin Suriye politikası beğenmiyorum. Paylaşım yapmayacağım dedi ya. Bir bahane buldu. Bir bahane bulup bunda ertelemeye gidilmesi lazım. Hükümet de ne yapıyor? Bu konuda bir şeyler yapar gibi gözüküyor ama bir yol bulacaktır. Gelip sana anlatacak, şunu düşünüyorum, şey nedir? Ha, o ne zaman olur o biliyor musunuz? Siz seçilimi kazanırsınız, gelirsiniz iktidara. Siz de öyle yaparsınız. Onlar da muhalefette oturur seyrederler.
Bu iş şey değil, bak mahalle şeysi dedikodusu değil yani. Burada çok hassas davranmak lazım çünkü gelmişin ucuna. 140 ülke var dünyada. OECD'de bunlar aralarında paylaşım yapacaklar. Sadece Avrupa topluluğu değil, Avrupa topluluğunda 27 ülke var. Diğerlerinden de aynı şekilde olacak. Ha belki Türkiye böyle bir adım attı. Gidip bilmem ne adalarını paylaşım yapacak onlarla veya uyduruk bir yerle. Bilemiyorsun bir iki veya çok değişik bir şey yani. Hükümet şu anda çalışıyor bu konuda. Biz de ne yapacağız? Bekleyeceğiz bunun sonucunu. Yani ne çıkıyorlar televizyonlara? Paylaşıldı, paylaşıldı. Nerede paylaşıldı? Yani Milli Baykuş. Nerede paylaşıldı? Ve diğerleri nerede paylaşıldı? Ha, diyorsunuz altına paylaşıldı. Paylaşıma bitmiş. Ama siz gene Türkiye'ye uçak alın diyor sizin avukat. Uçağa atlayın gelin diyor. Ya bu bak kaydettim tamam mı bunu? Herkes de internetten seyretmiştir belki. Bunu kaydettim arkadaşlar. Böyle bir şey olmaz ya. Bunun adı resmen dolandırıcılık ya. Yani televizyonda bunu yapamazsınız siz ya. Yani gurbetçinin ne diyor? Bitmiş diyor. Kendi diyor ki paylaşıldı diyor. Ama gelin atlayın uçağa gelin diyor ya. Bu olacak şey mi ya? Yani insanın bir şeyi var. Bu gurbetçiyi bu kadar niye mağdur etmeye çalışıyorsunuz ya? Gurbetçi sahipsiz biliyorum arkadaşlar. Sizler sahipsizsiniz biliyorum. Bakın. Ben Finlandiya'daki gurbetçileri yapayım. Beni herkes bilir Finlandiya'da. Eylül ayının başında. Finlandiya'da her derdi olan beni alır. Büyükelçinin adını kimse bilmez. Sorunla Yakup'u herkes bilir. Yani bütün halk buradaki ne kadar yaşıyorsa hepsi beni bilirler. Ben dedim ki bu Finlandiya'dakileri bilgilendireyim diye Eylül ayının başında video yaptım bu konuda. İlk baş videom, ilk Eylül'ün bir ikisi. Dedim onlara ama ne oldu şu anda? Bütün dünyadan, Avustralya'dan seyrediliyor, Kanada'dan seyrediliyor, Amerika'dan seyrediliyor. Almanya %60'la birinci sırada toplamda seyredilmeyle, Finlandiya'da %2.4'lerde. Ne oldu? Dünyaya yayıldı. Niye? Çünkü ben her zaman Finlandiya'dakileri bilip bir şey diyorsam belgeli araştırırım. İnsanlara faydalı olacak şekilde bilgileri sunarım. Size de aynı şekilde ne yapıyorum? Havaya konuşmuyorum. Bilim adamıyım, iş adamıyım, yazarım, gazete cebimde basın kartı var, siyasetçiyim. Her tarafa girdim çıktım, dernek başkanlığı yaptım. Yani bir şey ederken ne yapıyorum? 30 senedir de Finlandiya'dayım. Karadeniz Teknik Üniversitesi'nde öğretim görevlisiydim. Buraya doktora yapmaya. 2 tane de uluslararası patentim var. 10 tane de uluslararası İngilizce yayın. Arkadaşlar yani mucitliğim de var. Finlandiya'da aldım. Bunu onun için ben ne yapıyorum size? Doğru şekilde, doğru bilgi, doğru şekilde anlatmaya çalışıyorum. Menfaatim sizden var mı? Yok. Ama dualarınız geliyor. Allah razı olsun diyen çok var. Ne yaptınız? Benim kanalımı bilen 3000'lere abone sayısına bile ulaştınız. Şeyler 10.000'e kadar seyredilen videolar var ve yayılıyor. Niye? Size doğru bilgi doğru şekilde aktarıyorum ya. Yalan söylemiyorum. Menfaat yok. Niye paraya kapatacaksın? Adam her zaman senden 100, ben desem size gelin size kişisel verilerini koruma kanununa aykırıdır yalanını söyleyeyim. Yazarım dilekçe size. 1000 kişiye yazsam 100 eurodan ben ucuz yaparım onu. 50'ye ben düşürttüm onu. Onlar 150-200 euro istiyorlar. 50 bin euro ya.
Formatını yazıyorsun, saat Ahmet Mehmet diye ismini değiştiriyorsun ya. Ama bunlar bunu yapıyorlar. Ve televizyonlara çıkıyorlar. Altta WhatsApp numaraları. Ne olacak avukata şimdi gitmiş adam. 2019 verilirse, onların demesine göre verilecek. Bak, 2019 verilse o avukatlarla yapılan değişiklikler veya başka şeyler ne oldu? Hepsi havaya gitti. 2019'da hesap var. 2020'de uçmuş hesap. Yani gözükmüyor paylaşma. Çünkü her yıl paylaşılacak bu. Ne oldu? Hepsini mahvettiniz. Eğer sizin dediğiniz gibi paylaşırsa Türkiye 2019. Bu kadar. Ben bir şey demiyorum. Yani kendileri artık bittiniz. Bırak çekilin kenara. Gazeteciler. Ya niye yalan haber yapıyorsunuz ya? Niye yalan haber yapıyorsunuz millete ya? Niye milleti paniğe kaptırıyorsunuz? Gurbetçi kardeşim bekle. Hükümet öyle böyle bir manevra yapıyor. Sana söz vermiş. Seni mağdur etmeyeceğim diye. Yine aynı şekilde ne oldu? Gelir Dairesi Başkanlığı'nın döviz çağrısı videoları ne oldu? Gene dönüyor. Haziran'ın 30'una kadar getirin diyor bu senenin. Şimdi oradan alacak seni, yıl sonunda paylaşacak. Mümkün mü? Yani bu mantığa aykırı ya. Onların video gene dönüyor. Ha birileri diyor ki yok yurt dışında kur. Ya ne diyor? Vergi mükellefi olun veya olmayın diyor. Bak ben bunları yine videomun sonuna koyuyorum. Alıyorum. Vergi mükellefi olmamak Türkiye'de ne demek? Ben gurbetçiyim. Gurbette yaşıyorum. Türkiye'de vergi mükellefi değilim şu anda. Yabancı getirsin yatırsın diyor. Kaynak maynak sormayacağım diyor. Cumhurbaşkanı 27 Kasım 2020'de aynı çağrı yapmıştı. Şimdi bunlar alıp bunları 2021 verilerini 2022'de paylaşacaklar. Maliye Bakanı diyor 52 milyar doları var diyor gurbetçinin ve diğerlerinin Türkiye bankalarında. Ulan bunu bir çektiğin zaman panikten ne oldu? Gittin. Dolar fırladı 30 TL o zaman. Ne yapacaksın? Bittin. Yani bir hükümet 2 sene ömrü kalmış bir hükümet bunu düşünmüyor mu? Gurbetçiyi dışlayıp bundan zarar görecek kim var? Gene kendileri. 2 sene var ya. Bitti ya. 3 milyon oy var önünde ya. Bunu yapar mı hükümet? Yani Tayyip Erdoğan bu kadar siyasetten anlamıyor mu ki bunu yapacak? Ya bekleyelim. Sonucu görürsünüz. Ben diyorum büyük bir ihtimalle ertelenir. Ama yani paylaşma ihtimali var mı? Gene her zaman olur. Onun için o erteleme sinyalini bekleyiniz. O zamana kadar işlem yapmayınız. Çünkü sizin zararınız olur. Şimdi bu öbürlerinin dediklerini yaptığınız için ne oldu? 2019, 2020 paylaşırsa gittin. Yani bazıları bazı şeyler söylüyorlar. Onu bilmiyoruz. Ne yapacaklar, ne edecekler? Çünkü geçen sene 31 Mayıs'ta toplamışlardı bütün bankalardan bilgileri. Almanya dahil hepsi. Yani onlar 50'de. Şimdi yeni topladıkları burada var. Eğer onları tutup o paketi olduğu gibi paylaşırsalar, bu seneki de paylaşırsalar orada işlem yapanların hepsi yandı. Suç işlemiş oluyor. Çünkü Golan hesabı ne yapmış? Önceki sonraki sene kaybetmiş. 10 bin dolar var. İkinci sene 10 bin dolar yok. Hesap yok. Gel buraya. Yani ortada çok büyük facialar olur bu şekilde. Öbür çekip paylaşsaydı hiç olmasa arka arkaya aynı hesap devam edecekti orada. Şimdi oho 1000 euro vermişler. Ne işlemler yapmışlar orada. Gitti 1000 euro da bir tarafa da öbür taraftan kendine gittin. Kefen paran oldu 1000 euro.
Hala da diyor ki atla uçağa gelin. Paylaşıldı diyorlar. Atla uçağa gel diyor hemen akşamüstü. Ulan nereye gideceksin, paylaşılmış zaten. Neyi değiştireceksin? Arkadaşlar şimdi seçim çalışmam bugün gene gideceğim. Ben sizi gene bilgilendirmeye her gün yavaş yavaş devam edeceğim. Dediğim gibi etraftan da bilgiler alıyorum. Hepinize Helsinki'den selamlar. Kalın sağlıcakla.
Şimdi yurt dışı ve yurt içi varlıklarınızı ekonomiye kazandırmanın tam zamanı. Türk vatandaşı olun ya da olmayın, vergi mükellefiyetiniz bulunsun ya da bulunmasın, yurt dışındaki para, döviz, altın, menkul kıymet ve diğer sermaye piyasası araçlarınızı Türkiye'ye getirin, kazançlı çıkın.
Arkadaşlar siyasetçiler vaatlerde bulunarak sizlerden oy isterler her zaman. Ve seçimden sonra da pek çoğu sizi hiç hatırlamaz. Seçimden seçime karşınıza gelir. Ben ise ne yapıyorum? Ben yıllardır size elimden gelen yardımı yapıyorum. Her konu ne danışırsanız bana burada biliyorsunuz internet ortamında, Facebook'ta veya diğer şeylerde bilgilerimi paylaşıyorum ve bekliyorum ki ne kadar faydalı olurum diye çırpınıyorum çoğu zaman. Zamanımı harcıyorum. Mesaj cep telefonuma, Messenger'a bazen günde 40-50 tane mesaj geliyor. Hepsine cevap veriyorum. Cevabını vermediğim kimse yok. Hiç kimseye de ayrım yapmadığımı herkes bilir. Kim gelirse gelsin cevaplıyorum. Biz burada Finlandiya'da siyaset üstüyüz. Göçmenin partisi olmaz. Göçmen her şeyi bırakıp bu ülkede tutunmamız lazım. Ben bunun için sizlere bildiğim şeyleri, kanunları, her şeyi öğretmeye çalışıyorum. Her derdinizde de ne yapıyorsunuz? Bir arayayım Yakup'a sorayım veya mesaj atayım. Ben telefonlarımın görüntülülerini kapattım. Messenger'da kapattım. WhatsApp'ı da kapattım diğerlerine. Niye? Çünkü gece yarısı görüntülü aramaya çalışıyor bazıları. Gecenin saat 3'ü. Ama ne yapıyorum? Hiç kimseyi kırmadan elimden geldiği ölçüde yardım ediyorum. Ve bir yere geldik. Şimdi ne yapacaksınız? Seçimde gidip oyunuzu bana kullanacaksınız. Bu burada ben kazanırsam kim kazanıyor? Siz kazanacaksınız. Oraya gittiğim zaman şehirleri belediye yönetiyor ve sizin her derdinizi oraya aktarırım.
Her konuda. Çünkü belediye burada üniversite, polis ve meclis hariç Helsinki'de belediyesi hepsinde hakim. Biliyorsun lise sonuna kadar okullarda belediyenin. Her konuda belediye yetkili. Bunun için ne yapmış Finlandiya'da? 200 milletvekilinin 176'sı gelmiş aday olmuş. Başbakan bile kendi şehri Tampere'den aday, Sanna Marin. Avrupa Parlamentosu milletvekilleri gelmiş adaylar. Herkes ne yapıyor? Bulunduğu, seçildiği şehirde halkından iç içe olmak istiyor ki gelecek seçimlerde seçilsin diye. Milletvekili seçimleri veya Avrupa Parlamentosu. Bakın ben 763 numaram, 754 numaramız bizim partimizin Avrupa Parlamentosu milletvekili. O da gelmiş Helsinki'den aday. Herkes çok yarış çok büyük. Bu yarışta siz ne yapacaksınız? Bizi seçmek için elinden geleni yapacaksınız. 5 dakikanızı bana ayıracaksınız. Ben size saatlerimi, günlerimi, her şeyimi ne yaptım? Ayırdım. Size de bir 5 dakika. Gidin oyunuzu kullanın. Siz kazanırsınız. Benim biliyorsunuz her şeyi nasıl öyle veya böyle araştırıp bildiğim için ben kendim için değil sizler için. Çocuklara bir gelecek için. Onlara bir hedef göstermek için oylarınızı gidin kullanınız. Verecekler size bir pusula. 2 yıl yaşayan herkes oyunu kullanıyor. Kimliği gösteriyorsunuz. Pusulanın içine de şu 7 saniyelik videomdaki gibi 763'ü yazın. 7 ortadan çizgili. Helsinki'den hepinize selamlar. Kalın sağlıcakla.